Biz aşındiki üçüncü kuşak gerçekten çok şanslıyız. Çünkü sürgün görmüş, o acıları yaşamış dedelerimizi, nenelerimizi gördük biz. Birinci ağızdan, direkt onlardan dinledik ne yaşadıklarını. Gözyaşlarına şahit olduk, onlarla beraber duygulandık. Bizden sonraki kuşaklar ne yazık ki bu hissi yaşayamayacaklar. Bu bir gerçektir. Atalarımız kültürümüzü, geleneklerimizi, dilimizi, yaşam şeklimizi öğrete öğrete bugünlere kadar getirdiler. Bu değerler zamanla elene elene, azala azala bizlere kadar geldi, ulaştı. Yani üçüncü kuşağa. Şöyle düşünün. Dedelerimiz varken sorup öğrendiğimiz şeylerin yarısını babalarımız biliyordu. Onun da yarısını biz biliyoruz. Biz de bildiklerimizi aktaracağız kendi çocuklarımıza. Çocuklarımız da öyle öyle azalacak ve zamanla yok olup gidecek. Ne yazık ki artık zaman yazmak, okumak zamanı değil. Şurada beş satır yazı yazıyorum, okumaya bile üşeniyorlar insanlar. Çağımızda artık dijital mecralar tercih edilir. İnsanlar okumaktansa, yazmaktansa izlemeyi ve eşitmeyi tercih ediyorlar. Hal böyleyken biz de medya olarak tabii ki çağımızın bize vermiş olduğu nimetlerden faydalanmalı ve kültürümüzü, geleneklerimizi bu imkanlarla muhafaza edip yaşatmalıyız. doksanıncı yıldan itibaren biliyorsunuz Türkiye üniversiteleri Ahıska Türklerin için kontenjanlar açtı ve o yıldan bugüne yüzlerce Ahıska Türk'ü gelip farklı farklı bölümlerde, üniversitelerde eğitim aldılar, mezun oldular. Bunlar içinde radyo, sinema okuyanlar da var, iletişim fakültesi yani gazetecilik okuyanlar da var, televizyon, oyunculuk ve diğer mesleki dallarda mezun olan gençlerimiz de var. Sözüm ona bu kadar başarılı insanlarımız varken ne yazık ki biz Ahıska Türklerinin elle sayılmayacak kadar filmleri, belgeselleri bulunmaktadır. Mesela nenelerimizden kalma hikayeler, sadece bizim Ahıska Türklerine ait olan hikayeler. Günümüz şartlarında senaryoya dönüştürülüp onlarla bir animasyon çizgi filmi çekilebilirdi. Böylece bizler de çocuklarımıza bu filmleri izletip bilinçaltına Ahıska Türklerinin kültürünü, geleneklerini yerleştirebilirdik. Ama ne yazık ki binlerce yıllık medeniyeti olan biz Ahıska Türklerinin bir tane dahi çizgi filmi yok. Senaryolar yazıp diziler çekebilirdik. Ama ne yazık ki beş elin parmağını bile geçmeyecek kadar filmlerimiz var. Onlar da eski tarihlerde çekildiği için artık kalite olarak da tercih edilmiyor, haliyle izlenmiyordu dostlar. Ben de düşündüm taşındım, diyorum ki neden bizim bir filmimiz olmasın, bizi anlatan, bizim kültürümüzü, geleneklerimizi, yaşam standartlarımızı anlatan bir filmimiz neden olmasın? Geçenlerde yurt dışından bizim şenlik bir ablamızla görüşüyordum.
Diyor ki biz burada en azından diyor çocuklarımıza Türkiye'deki televizyonları izletiyoruz ki dili unutmasınlar. Buradaki yabancı dillere kaynaşıp gitmesinler. Oysa ki biz Türkiye'de yaşayanlar bile çocuklarımıza televizyon izlettirmiyoruz. Televizyonları görüyorsunuz, dizileri görüyorsunuz. Hiçbiri gerçek Türk kültürünü yansıtmıyor. Sürekli yabancı hayranlığı empoze ediliyor çocuklara, gençlere, yetişkinlere. Bizim için çekilen dizilere bakıyorsun, içinde kendimizi göremiyoruz. Bizi anlatıyor ama yanlış anlatıyorlar, eksik anlatıyorlar. Gelip bir ağız bize de sormuyorlar. Şöyle şöyle bir şey çekiyoruz da ne dersiniz? Siz, sizin fikriniz ne olur diye biz Ahıskalılara da sormuyorlar. Bu yüzden kendi hikayemizi kendimiz yazmalı, kendimiz çekmeli, kendimiz oynamalı, kendimiz izlettirmeli. Böyle olursa herkese samimiyetimizi yansıtmış oluruz. Yoksa ki bir filmde az bir şey eksik bile olsa o filmin inandırıcılığı kalmaz. Oysa bizim için çekilen filmlerin birçoğuna bakıyorsun, çok büyük eksikler var. Bu eksikleri gidermenin tek yolu bizi biz anlatacağız dostlar. Bunun için gelin el birliği yapalım, fikir birliği yapalım, kendi filmimizi çekek. Bu bir gerçektir ki her bir Ahıska Türk'ünün evinde filmlere konu olacak hikayeler vardır. İşte Ahıska'dan sürgün edilmişik Kazakistan'a, Özbekistan'a, oradan dağılmışık Rusya'ya. Rusya'da bize gün vermemişler, Amerika'ya gitmişik. Özbekistan'da gün vermemişler, işte dağılmışık sağa sola. Yaşadığımız bölgelerde sıkıntılar görmüşük. İşte Amerika'daki yaşam mücadelesi, bugünkü Ukrayna, Rusya arasındaki savaştan dolayı eziyet çeken Ahıska Türkleri, zorla askere götürülen gençlerimiz, birbiriyle savaştırılan insanlarımız, bunlar tamamı aslında filmlere konu olacak mevzulardır. Bu iş bir kişiyle iki kişiyle olacak iş değil. Bu iş toplumca bir araya gelip birlikte hareket ederek yürüyebileceğimiz iştir arkadaşlar. Bu video sadece her hafta yeni bölümünü izleyebileceğiniz diziyi çekeceğimizle ilgili bir videodur arkadaşlar. Bunun haberini sadece size veriyorum. İleride en az beş bölümün senaryosu tamamlandıktan sonra çekimlere başlayacağız. Bunun için profesyonel senaristlerden, yönetmenlerden destek alacağız. Deneyimli veya deneyimsiz oyuncuları davet edeceğiz. Bu iş için belediyelere gideceğiz. Resmi makamları ziyaret edeceğiz. Yer makam izinleri için. Çünkü dizi içinde kimi zaman bu tarz şeyler de gerekecek. Sponsorlar aranacak. Çekim maliyetleri sponsorlardan gelen destekle karşılanacak. Tüm bu eziyetlerin, çabaların sonunda Ahıska Türkleri için ve gelecek nesillerimiz için kaliteli eserler çıkaracağız arkadaşlar. Bizleri takipte kalın.
Size konuyla ilgili zaman zaman detaylı bilgiyi de aktaracağım. Dünyanın dört bir yanından izleyen bütün şennigimize, Ahıska Türklerini sevenlere, herkese selamlarımı iletiyorum. Sağ olun, hoşça kalın.